denizin derinliklerinden yükselen bir şarkı duyduğunu hayal et. Bu ses sana dünyanın tüm sırlarını fısıldayacağını vaat ediyor. Öyle büyüleyici ki aklın pusulan olmaktan çıkıyor, ruhun o melodiye doğru sürükleniyor. Antik Yunan'ın sirenleri, denizcileri işte böyle avlardı. Odysseus, tayfasının kulaklarını balmumuyla kapatıp kendini gemi direğine bağlatarak bu ölümcül cazibeden kurtuldu. Başka bir efsanede ise Orpheus, lirinin gücüyle sirenlerin sesini susturdu. Kuş gövdeli kadınlardan deniz kızlarına dönüşseler de sirenlerin özü hep aynı kaldı. Cazibe ile felaketin ince çizgisi. Bugün siren şarkısı dediğimizde bizi yoldan çıkaran o tatlı ama tehlikeli çağrıyı kastederiz. Peki sen olsaydın kulaklarını kapatır mıydın yoksa o şarkının peşinden gider miydin? Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumunu yazmayı unutma.